Nereye gidecektiniz?
Yani ben Nevşehir'e gidecektim.
Hı hı. Geldiniz sabah kontuara.
Sabah geldim aynen eşimle yani balayına gidecek. Bir türlü gidemedik yani.
Hı hı. Eşiniz nerede?
Eşimi gönderdim. Ben sonra gideceğim işte. Test yaptıktan sonra.
Ee, eşiniz uçtu, siz uçamadınız. Neden uçamadınız?
Evet ben çünkü bu test e, P C R testi istediler.
Hı hı.
Yapmak zorundayız. Bu olmadan uçuş yapamıyoruz.
Aşı olmuş muydunuz?
Aşı birinci dozumu olmuştum. ikinci olmadım.
Peki eşiniz nasıl uçtu?
Eşim iki dozu olmuştu.
Hı hı.
Ben biri olduğu için uçamadım.
Hı hı.
<clears throat> Evet.
Ee, yeni mi evlendiniz? Ne, ne zaman evlendiniz?
Evet, yeni evlendim. Dün.
Dün evlendiniz.
Evet.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. Uçak bir buçuğa aldım biletimi.
Hı.
Ertelettim yani. yüz yirmi bir lira daha fazla ödedik.
Ücretsiz değişiklik yapmadılar mı?
Hayır, yapmadılar. iki yüz elli de P C R testi aldılar.
Hı hı.
Yani böyle.
Yunus Kurtuluş ben. Ee, İstanbul Antalya uçacaktım. Bileti alırken sordum, tek doz aşı yeterli midir? Yeterli dediler. Buraya geldim, yeterli değildir. Bileti değiştirdiler. Bileti değiştirirken bile bin lira fark aldılar bir de. bin lira bir, iki bilette. Bir de ayrıca e, test istediler. Yani hem e, bileti satarken söylemiyorlar. Bileti satarken e, telefon e, konuşmaları da hepsi geçerli. Kayıtta var. E, bir doz aşı yeterli olacağını söylediler. Buraya gelince mağduruz. Yani buraya gelince haksızlık yapıyorlar. Böyle bir sistem olamaz. Bu gerçekten biraz e, saçma bir sistem. İnşallah düzeltirse.
Şimdi ben birinci doz aşımı oldum zaten. Ee, eşim de aynı şekilde. Bir de çocuğum var. Biz Kayseri'ye bilet uçağı almıştık üç gün öncesinden. Sabah saat altı ellide benim uçak normalde. Saat beş buçukta buradaydım. Geldiğimde benden şey istediler, test istediler. Ben bu testin ne olduğunu da anlamadım. Daha önce uyarılmamışım da. Yani herhangi bir mesaj da gelmedi bana. Onun dışında testi ne şekilde yapacağımı sordum. Aşağıda işte arkadaşlar yapıyorlarmış dediler. Kişi başı iki yüz elli T L. üç kişi yedi yüz elli T L. Bana hiç sormuyorlar da param var mı, nasıl yapacağım, nasıl gideceğim falan. Yapalım dedim ama uçağım altı ellide olduğu için uçak biletim iptal oluyor bu sefer. Ee, şey erteleyelim diyorum. Yok, açığa alalım. Olmaz. E nasıl yapacağız? Kestiğim her bilete iki yüz seksen lira ekstradan bir para ödemem gerekiyor. Yani anlayacağınız hem iki yüz elli T L teste para vereceğim kişi başı, hem iki yüz yetmiş T L'de bilet başına vereceğim. Bu şekilde uçuşum gerçekleşecekmiş. İptal edelim, paramı verin dedim. Onu da vermiyorlar. Yani komple yanıyormuş bilet.